Ha. Bura ne oğlum? Lan o topraklar ne? Arkadaşlar evde başlamam gerekiyordu. Kalbim fulldü benim. Aga ne oluyor? İşte benim karakterim koşmamasına rağmen niye bu kadar hızlı? Tövbe estağfurullah. Hayır. Arkadaşlar, misafir çocuğu geldi. Dün bize. Tabletini ver dedi, verdim. Ne açayım dedi, Minecraft aç dedi. Ayarları nasıl oynanacağını biliyor musun dedim. He biliyorum dedi. Dünyama girmiş, dünyamın içine sıçmış. Neyse arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bir Minecraft serisini çekiyoruz. Bir dakika, hani ben kılıç balta yapmadım. Kazma vardı arkadaşlar bir tek. Ama o da yapmış. Şimdi bunun yaptığı hileye giriyor onun yüzünden. Ve sonra beni linçliyorsunuz. Ya herkes demiyorum. Yani linçlemeyenler de vardır. İnşallah. Ama yani onun yüzünden ben şey oluyorum. Bir de oğlum bir şey diyeceğim. Burada topraklar var. Yoktu. Yani şurada direkt topraklar vardı. Dur ya. En son şurada şey yapmıştık. Yok. Oğlum ben bunu da yapmadım oğlum. Bu ne ya? Kamp ateşi yapmış bu fırını ne alaka? Neyse. Şuraya bir çıkalım. Aga lan artı ne? Hristiyan mı bu? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Dur bir dakika lan. Ay ne oldu be? Arkadaşlar bir dakika. Heh, tamam arkadaşlar, oyunu kastı biraz. Arkadaşlar ben buraya acaba bir çiftlik mi yapsam?
Şu iki yere tavuk, tavuk, inek, koyun. Aslında güzel olur ha. Dur. Oğlum bir de hani bu kadar şeyi niye topladın? Bir de 11 tane fidan toplamış. Arkadaşlar o aptal misafir çocuğu adına hepinizden özür diliyorum. Ama bize en azından bir fikir vermiş oldu. Şöyle. Hani aga bak 1, 2, 3, 4, 5, 5 stack 8 odun ne yapacaksın sen? Ha ama doğru. Falan yapacak. Şimdi şurayı da bir kapatalım. Şimdi bize bir tut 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 tut. Şimdi biraz daha çabuk yapalım. Şöyle. Hemen arkadaşlar şuradan çabuk yapalım. Şimdi çitimizi yapalım. Şu an bir stack oldu. Hemen. Bence bu kadar yeter diye düşünüyorum. O da <laughs> bu ne ya? Şuradan baltayı alayım da öyle kırayım. Hemen arkadaşlar. Aga dışarıda kedi miyavlıyor. Arkadaşlar şimdi ilk önce şurayı şöyle bir kaplayalım ki aşağıya zor diye düşmesinler. Aa, yanlış oldu. Şimdi ise şuraları bir kıralım. Kırık yapsam mı acaba? Nakiko damite koza omaseno manino kasiko masiko. Arkadaşlar delirdim. Bir tane kürek yaptım.
Yani şimdi akıllı mı? Ay mantıklı mı diyeyim buna? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şu toprakları kıralım. Bir de bunu neden yapmış ki? Hani amacı ne acaba? Neyse. Akşam da oldu. Dur. Şimdi şunun bir etrafını bir kapatalım. Allah! Eşyalarımı alıp gel. Evet arkadaşlar, eşyalarımı aldım. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Ama olacak, hatta dur. Şöyle şurayı kapatalım. Ay dur, arka arkaya gitmeyeceğim. Eğilerek gideyim. 1, 2, 3, 4. Oldu. Şimdi buraya kaç blok? 1, 2, 3, 4. Lan. Koyunlar bunları yer miydi arkadaşlar? Dur, acil müdahale. Şöyle. Tamam. Şimdi şurayı şuradan bölsem. Durun. Şimdi burayı böyle yaptım. O zaman onu şuradan of, yamuk oldu be. Hemen arkadaşlar şurayı bir yaparız inşallah. Sonra bir kemik tozu toplamamız lazım. Şu çimenleri büyüteceğim. Çimenlik alanda büyüteceğim. Bir de şey. Yani Ben de kalan da büyüteceğim hem de işte kendi besinleriyle besleyeceğim. Arkadaşlar şu büyük yerde koyun olacak. Şurada inek. Şurada tavuk. Hatta dur. İnek, koyun, tavuk, tavuk. Aynen. Şimdi arkadaşlar şurada bir açık kalsın. Şimdi hemen bir durun. Yere bir halı koyacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4. Tamam. 4 halı ne kadar? Halının nasıl yapılıyormuş bir bakalım. Halı. Aa, 2 günden. Aman. 4. Oh. 2 güne 3 halı. O zaman aynen ya, 4 halı toplamış olmaz. Aa, buradan çıkmıştım. Şöyle kapatalım. Aga. Altı elinde. Aa, dur, şu iskeleti aldığımız iyi oldu. Oo. Dur lan. Şunun oklarını toplayamıyor mu? Lan Allah'ın. Ya. Aa, domuz da mı büyütsem? Yok ya. Haram zıkkım. Çiu. Abi. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar yağmur başladı. Şuradan bir açık yapacağım. Ama bu ilk olacak. Onu da bu ara yeni öğrendim. Abi bana buğday lazım. Aa, ben yattım ama. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, envanteri koruyu açtım. Onun için şimdi sıkıntı yok.
He aga, çünkü şey. Diyelim ki sen Nether'da öldün. Evi kaybetmem umarım. Şimdi şöyle bir araştırma yeri. Ağaçların üstünden gideceğim ulan. Şöyle. Köy var. Allah Kur'an-ı Kerim'i çarpsın. Yemin ederim abi köy var. Köy, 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 köy. Köy, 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 köy. Neyse arkadaşlar. Abi burada saman balyası vardır değil mi? Lan. Ay. Abi portal da var. Arkadaşlar çok şanslı bir yerdeyiz. Heh, arkadaşlar. Yalnız benim açlığım çok fazla. Onun için hemen şuradan bir şeyler alacağım. Hemen topla topla topla. Hemen arkadaşlar. Alma lan. Şimdi. Abi gerçekten bir iskelet mi? Aa, arkadaşlar sonra tarla da yapalım. Yaparım. Arkadaşlar hemen şu evlere bakalım. Yatak normal. O sandık var. O güzel. Arkadaşlar bakın bunu aldığımız iyi oldu. Aga dur. Bunu çıkaralım. Şunu koyalım. Sonra bunu koyalım. Şunu çıkar. Bunun yüzünden doldu. Bunu koy. Koy bunu koy. Bunu koy. Koy bunu koy. Bunu koy. Aa, şunu koy. Ha, bunu koy. Tamam. Ha, şu elmaları da alalım. Yemek kaynağı. Zarar gelmez. Aa, akşam da oluyor. Hemen uyuyalım. Hemen arkadaşlar. Hemen. Tamam şimdi kalktık. Şurada portal gördüm. İlk bir köyü falan yağmalayacağım. Ay. Demir abi hoş geldin. Demir abi ne ya? Şimdi Omega. Oo.
Hemen arkadaşlar şuradan şu 13 elma, şu ekmeği, bunu, şunu şöyle yapalım. Bunlar işimize yarar. Burada bir şey yok. Evet. Ay. Ay. Özür diliyorum arkadaşlar. Aa, halı. Güzel. Ay, hemen. Arkadaşlar burada her yerde artık bundan çıkmaya başladı. Yok, zümrüt kalsın, ok girmiyor. Kürek de girmiyor. Tamam. <laughs> Ben şunlarla sarı. Arkadaşlar Opera GX'e bence gidin çünkü çok güzel. Kendine arkadaşlar Opera GX'i bence alın çünkü bence çok güzel arkadaşlar. İçerisinde hem oyunları daha kaliteli ve daha güzel oynayabileceğiniz bir şekilde gösteriyor. Ve hem de içinde de ChatGPT var. İşte şu asistan böyle bir şey. Yani oradan çıkıp da ChatGPT'ye gitmenize gerek yok. Opera GX'i yükleyin. Keyfinize varın aga. Hadi çıkın, özgürlük size. Şunu alayım ben. Hadi çık. Abi ya. Buğday mı? Ne var aga? Ne var? Ne var? Ne var? Kızlar vallahi perfect. Neyse. Ben şunu alalım. Alalım. Aa, bana tohum lazım. Tohum, popçerim, çık dışarıya. Oynayalım.
Tamam, koyun aramamıza da gerek kalmadı. Ama bu köyde hiç demirci yok mu? Aa, buraya girmiştim. Şimdi hemen şu portala gidelim. Aa, buraya. Ama ben niye bu tahtayı buraya bıraktım? Dur, sarı yatak alacağım, sarı yatak. Tamamdır. Ya ben portalı görmüştüm. Aa, şurada. Arkadaşlar şu anda çok değişik bir yerdeyim. Ben şu an nerede olduğumu da bilmiyorum. Domuzcuk görüyor musun? Evet arkadaşlar, en sonunda şuradan çıkabildik. Oo, güzel güzel. Arkadaşlar şu gereksiz eşyaları bir bırakacağım. Şunu 8 alıyor kalsın, evi süsleriz. Bu kalsın. Abi hiç gereksiz bir şey yok ki. Ay. Kazmayı. Neyse. Arkadaşlar şu bal kabaklı yere doğru gideceğim. Culuk. Arkadaşlar hani videonun ilk başında misafir çocuğu dedim ya. Doğruyu söylüyorum, video çekiyordum. Sonra bir anda şarjı bitti. Sonra ben zor diye ortada kaldım ve o da durmamış. Onun için o kadar gelişmiştim ve şimdi sanki bir anda oyuna bir şey olmuş ve kata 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 gibi oluyor. Şuralara bir gidelim. Ay benim sürekli böyle acıkmış şaka mı? Aa dur. Oradaki madene gideceğim. Allahu ek. Ah.
Şu yatağı kıracağım. Arkadaşlar bundan sonra bu videodan sonra artık evimi artık değiştireceğim komple. Şimdi sen dur bacı. Sen gel bakayım aga buraya. Sen gel gel. İşte okum var ki. Lan. Aga. Allah. Arkadaşlar. Huysuz duydun mu? Şu buraya. Aga. Bu niye? Bunu az önce elektrik mi çarptı? Aga. Arkadaşlar hemen şu kuleye sığınma, sığınma, sığınma. Oh, tamam. Şimdi evet arkadaşlar, burada videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve görüşürüz.